Milyon dolarlık hesaplar, parıltılı cep telefonları, muhteşem lüks malikaneler, güzel kadınlar, hızlı arabalar. Gezegendeki en iyi futbolculardan bazılarının yaşadığı hayat bu. Bugün futbolcuların sahip olduğu en pahalı arabalara bir göz atacağız. on numarada Lionel Messi'nin Pagani Zonda Tricolore var. Bu süper hızlı araba her gün görebileceğiniz bir şey değil. Lionel Messi çok eşsiz bir futbolcu. Bir gün kramponlarını emekli ettiğinde onun gibisini bir daha göremeyebiliriz. Bu nedenle Arjantinli efsanenin kendisine bir nokta yedi milyon dolara mal olan Pagani Zonda'yı aldığını görmek şaşırtıcı değil. Pagani bu modelden sadece üç adet üretti ve Messi'nin araba koleksiyonu oldukça hızlı arabalardan oluşsa da garajındaki hiçbir şey Pagani Zonda'yı geçemiyor. Adınız Zlatan'sa şık bir araba kullanmanız gerekir. Açık sözlü İsveçli forvet bu yüzden kendisine otuz dördüncü doğum gününde bir Ferrari Monza S P iki hediye etmeye karar verdi. Arabanın toplam fiyatı bir nokta yedi milyon dolar ancak Zlatan olduğunuzda para için endişelenmenize gerek yok. İlginç bir bilgi. İsveç Ulaştırma Ajansı Zlatan'ın bu arabayı birkaç ay boyunca kaydettirmediğini ortaya çıkardı. Ceza almıştır muhtemelen ama zengin İsveçli için çerez parası bile sayılmaz. Monza saati doksan altı buçuk kilometreye sadece iki nokta dokuz saniyede ulaşıyor ve direksiyonunda Zlatan olduğu sürece daha da iyisini yapabileceğinden eminiz. Zlatan'ın satın aldığını çılgınca bulduysanız bir de Samuel Eto'o'nun arabasına bakın. Kamerun'un efsanevi eski uluslararası futbolcusu Barcelona, Inter Milan ve Chelsea gibi takımlarda oynadığı efsanevi kariyeri sayesinde oldukça büyük bir servet biriktirdi. Eski forvet lüks yaşamayı seviyor ve çoğu futbolcu gibi kendi araba koleksiyonuna sahip. Garajında hemen öne çıkan bir araba var. Aston Martin One yetmiş yedi. Bu çok nadir bir spor araba çünkü dünya çapında sadece yetmiş yedi tane var. Arabanın fiyatı yaklaşık bir nokta sekiz milyon dolar ama parası olana çok da önemli değil. Ballon d'Or'u kazanması birkaç yılını almış olabilir. Ancak Karim Benzema kesinlikle dünyadaki en iyi forvetlerden biri. Fransız oyuncu son yıllarda eğlence olsun diye goller atıyor. Peki onun aynı zamanda büyük bir lüks otomobil hayranı olduğunu biliyor muydunuz? Real Madridli oyuncu Bugatti Veyron, Purosangue'nin gururlu sahibi. Bu güzellik Benzema'nın en pahalı alışverişiydi ve ona bir nokta dokuz milyon dolara mal oldu. Tam bir hız canavarı olan bu araba saatte dört yüz kilometre hıza ulaşabiliyor. Cristiano Ronaldo gezegendeki en zengin sporculardan biri ve futbolda kazanılabilecek hemen her şeyi kazandı. Portekizli efsanevi forvet yıllar içinde oldukça büyük bir servet biriktirdi ve lüks bir yaşam tarzına sahip olmak onun için o kadar da büyük bir mesele değil. Doğal olarak lüks harcamalarına hızlı arabalar da dahil. Spor ikonunun hepimizin ağzını sulandıracak arabalarla dolu bir garajı var. Real Madrid'in eski forveti Bugatti Veyron Grand Sport için iki milyon dolar harcadı. Onu kim suçlayabilir ki? Bu gezegendeki en hızlı arabalardan biri. Keskin dönüşlerde harika ve aşırı şık görünüyor.
John Terry gezegendeki en şık sporcu gibi görünmeyebilir. Ancak arabalar söz konusu olduğunda eski Chelsea defans oyuncusu zevk sahibi bir adam. İngiliz futbolcu bin dokuz yüz altmışlardan kalma nadir bir antika araba olan Ferrari iki yüz yetmiş beş G T B için iki nokta iki milyon dolar harcadı. Kim harcamazdı ki? Bu araba çoğumuz henüz doğmamışken üretilmiş olabilir ama yine de muhteşem bir güzelliğe sahip. John Terry iki bin on beş yılında Chelsea'nin Manchester City'ye üç sıfır yenilmesinin ardından kendini kötü hissediyordu ve moralini düzeltmek için bu arabayı satın almaya karar verdi. Büyük bir kaybın üstesinden gelmenin yolu insandan insana değişiyor demek ki. Asya'nın Premier Lig'de durumu pek iyi değil. Son Heung-min'in Tottenham'da oynaması, kıtasını gezegendeki en iyi ligde gururla temsil ettiği anlamına geliyor. Son Heung-min lüks yaşam tarzıyla tanınan biri değil ancak pek çok meslektaşı gibi Koreli futbolcunun da hiper otomobillere karşı zaafı olduğu inkar edilemez. Ferrari, LaFerrari dünyadaki en nadir Ferrari'lerden biridir. Sadece dört yüz doksan dokuz adet üretildi ve Son bunlardan birinin sahibi. Ona yaklaşık üç milyon avroya mal olmuş olabilir. Ama yapabilseydiniz siz de aynısını yapmaz mıydınız? Bu Ferrari'nin sokağa çıkabilen en güçlü süper otomobili ve normalde kırmızı renkte oluyor ancak Spurlular yıldız forvetine kırmızı renkten vazgeçmesi gerektiğini, çünkü bu rengin onlara Londra'da nefret ettikleri bir kulübü hatırlattığını söyledi. Bunun dışında Son'un garajında Maserati'nin ilk S U V'si olan Levante'nin yanı sıra bir Range Rover, bir Bentley Continental G T ve bir Audi R sekiz Coupe bulunuyor. Her duruma uygun bir aracı var denebilir. Hızlı arabalardan ve futbolculardan bahsedip Neymar'ı nasıl görmezden geliriz? Bizim neslimizin en savurgan futbolcularından biri olan Brezilyalı yıldız, sahadaki en gösterişli oyuncu ve onu izlemek bir zevk. Efsanevi forvetin kendisine ait lüks bir süper otomobil filosu var ve en pahalı otomobillerinden biri yaklaşık dört milyon sterline satın aldığı Lamborghini Veneno. Tabii Neymar'ın sahip olduğu tek pahalı araba bu değil. Ayrıca üç milyon sterline mal olan W Motors Lykan Hypersport'a da sahip. Açıkça görülüyor ki Neymar parasını nasıl harcayacağını biliyor. P S G'den devam edelim ve şimdi Kylian Mbappe'nin paranın satın alabileceği en iyi arabalarla dolu garajına gidelim. Bugatti Chiron'dan Koenigsegg Agera'ya ve Lamborghini Aventador'a Fransız forvet arabaları çok seviyor. Arabaları yaşıtlarındaki kadar pahalı olmasa da Mbappe'nin araba satın alma konusunda çok özel bir zevke sahip olduğu açık. Ronaldo'nun arabaları nasıl sevdiğinden ve tutkulu bir alıcı olduğundan daha önce bahsetmiştik. Eğer bir arabayı gerçekten beğenirse anahtarları kimseye kaptırmaz.
Portekizli oyuncunun filosunda üç milyon dolar değerindeki Bugatti Chiron'da bulunuyor. Araba kusursuz bir mühendislik harikası ve tüm zamanların en büyük oyuncularından birine yakışıyor. Tabi Ronaldo'nun hızlı arabalara yaptığı aşırı harcamalar Bugatti Chiron ile sınırlı değil. Ronaldo iki bin on dokuzda Bugatti'nin en son çıkardığı Bugatti La Voiture Noire için ön sipariş vermeye karar verdi. Manchester United'ın eski oyuncusu bu sürüş deneyimini yaşayabilmek için iki yıl boyunca sabırla beklemek zorunda kaldı. Efsanevi bir oyuncuysanız ve yığınla paranız varsa türünün tek örneği olan bir alışveriş gerçekleştirebilirsiniz. Bu hiper otomobil Ronaldo'ya on sekiz nokta altı milyon dolara mal oldu ve haklı olarak dünyanın en pahalı otomobillerinden biri. Dolayısıyla bir dahaki sefere La Voiture Noire'i yakınınızda park halinde gördüğünüzde Ronaldo'nun oralarda bir yerde olduğundan emin olabilirsiniz. Lionel Messi ve Ronaldo arasında futbol sahalarında yaşanan rekabetten çok söz edilse de görünen o ki bu iki adam saha dışında da birbirlerini geçmeye çalışmayı seviyor. Messi iki bin on altı yılında bin dokuz yüz elli yedi model bir Ferrari üç yüz otuz beş S Spider Scaglietti için otuz iki milyon avro ödedi. Arjantinli yıldızın bin dokuz yüz elli sekizde Cuba Grand Prix'sinde efsanevi Stirling Moss'un kullandığı arabayı bir müzayedede Ronaldo'ya karşı kazandığı bildirildi. Bu klasik otomobil için teklifler yirmi milyon eurodan başladı. Messi ile Ronaldo'nun diğer teklif sahiplerini geride bırakarak efsanevi pilotun kullandığı otomobil için nasıl rekabete girdiklerini hayal edebiliyoruz. Stirling hiç şampiyon olamasa da en azından aracının artık güncel bir efsaneye konu olduğunu bilerek huzurla uyuyabilir. Vay be, oldukça ilginç bir listeydi. Bu listedeki tüm otomobilleri kesinlikle çok sevdik ve sizin de seveceğinizi umuyoruz. Veda etmeden önce abone ol düğmesine basmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Böylece tüm içeriklerimizden haberdar olabilirsiniz. Bir dahaki sefere görüşmek üzere.